Gelin saçında hangi modeller popüler? Ombre nasıl yapılmalı? Her saç sarıya dönebilir mi? Yıpranmış saçlara evde nasıl bakım yapılmalı? Saç kaynakları saç tellerine zarar verir mi? Bakımlı ve güzel görünen saçların sırlarını stil danışmanı Veysel Yavuz anlatacak. Az sonra.
Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. Stil danışmanı Veysel Yavuz konuğumuz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Büşra Hanım?
Biz de iyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, birazcık böyle hanımefendilerden bahsedeceğiz. Saçlarından bahsedeceğiz, modasından bahsedeceğiz. Hangi renkler tercih edilmeli bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle sizi kısaca tanıyalım.
Adım Veysel Yavuz. yirmi yıldır kuaförlük yapıyorum. Aynı zamanda stil danışmanlığı yapıyorum. Ee, bu işe çıraklıktan başladım. Yani tabiri caizse tozunu yuttuk bu işin.
Evet.
yirmi yılı geride bıraktık. Ee, otuz dört yaşındayım.
Evet. Ee, peki e, gelin saçlarından bahsedelim. Bu yılın gelin saç trendleri nelerdir?
Şöyle söyleyeyim.
Nelere böyle gelinlerimiz önem veriyor?
Bu sene aslında pandemiden dolayı malum e, çok böyle gelin saçı falan tarayamadık. E, gelin adaylarının çoğu düğünleri ertelendi, nikahlar ertelendi, evet maalesef.
Evet.
Ama şöyle, ben evlenecek olan gelin adaylarına e, şunu tavsiye ediyorum. Özellikle saçta ve makyajda.
Lafınızı kesiyorum. Yavaş yavaş açıldı artık herhalde değil mi? Ama şey kısıtlı nikahlar
Açıldı ama zaten şu anda e, kış sezonunu içindeyiz ve iki bin yirminin son çeyreğindeyiz Büşra Hanım. E, ama iki bin yirmi bire bakacak olursak e, artık yapılı saçlardan ve makyajlardan uzaklaşıyoruz. Mümkün mertebe ben gelin adaylarına tabii ki doğallıktan yana olmalarını tavsiye ediyorum.
doğal mı?
Özellikle o eski o bol spreyli saçlar artık geride kaldı, topuzlar. E, daha ziyade doğal salaş modeller tercih etmelerini tavsiye ediyorum. E, makyajda da böyle daha e, ağır makyajdan kaçınmalarını öneriyorum. Şöyle ki e, eskiden e, daha böyle çok yapılı saçlar, makyajlar, koyu tonlar vardı. Artık onlardan tamamıyla evet, evet onlardan uzaklaşıyoruz.
Topuzlar, dağınık topuzlar falan böyle e, makyajlar koyu koyu.
Şu anda evet daha ziyade Helenistik modeller e, tarıyoruz ve müşterilerimizi bu yönde yönlendirmeye çalışıyoruz mümkün mertebe. E, iki bin yirmi birde inşallah bu sıkıntıları atlatırsak daha güzel şeyler yapacağız.
Daha sade. Aslında gelin dediğiniz değil mi? E, böyle işte temiz, saf e, anlamına gelir. Belki de doğal olmak daha güzel.
Elbette. Muhakkak ama şimdi şöyle, kuaförün de aslında e, daha profesyonel şekilde yönlendirmesi gerekiyor. Mesela biz e, gelin randevularımızda şöyle yapıyoruz. Muhakkak öncesinden bir prova öneriyoruz, bir demo öneriyoruz. Çünkü O gün çok stresli geçer malum, biliyorsunuz.
Evet. Hep de bir aksilik çıkar.
Kendi muhakkak, ama biz bunun önüne geçmek için e, randevu alan müşterilerimize, salona gelen müşterilerimize muhakkak bir prova demo öneriyoruz. Hem saç hem de makyaj olarak.
Veysel Bey, siz de e, şu kadar saçımı kesin diyene böyle makas atıyor musunuz? Hep kuaförlerden e, o konuda dert yanılır.
Yok. Evet, genelde öyle ama aksine ben e, bir iki santim uzun bırakıyorum çünkü e, kısaltmak mümkün ama tekrardan uzatmak pek mümkün olmayabiliyor Büşra Hanım.
Evet.
Evet.
Peki ombre saç nasıl yapılır?
Ombre şöyle, aslında ombre e, Fransızca bir kelimedir. E, Fransızca'da gölge anlamına gelir. Ama biz günümüzde bunu biraz daha geniş bir yelpazede kullanabiliyoruz. Daha ziyade bildiğiniz gibi sarı saç olarak da değerlendirebiliyoruz. E, ombrede dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Özellikle de ombre biliyorsunuz saçın bir kısmından başladığı zaman böyle o geçiş kısımlarının e, keskin ve net olmaması gerekiyor. Daha böyle saçta bir homojenize bir geçiş olması lazım. Bu çok önemli bir husus.
Sanki şey gibi oluyor değil mi? Böyle ton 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 e, açılıyor saç.
Aynen öyle, evet. Ama e, en önemli faktör şu aslında, o geçiş yerinin tamamen böyle saçla, saçın baz rengiyle, ana rengiyle bir uyum olması gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. Bir ikincisi, e, ombrede e, seyirciler belki biliyorlardır, krepeyle yapılan bir sistemdir ombre. Bu krepe yapıldığı zaman saçın uçlarına doğru bir dağılma sistemi vardır. Onun eşit şekilde dağılması lazım ki e, istediğimiz sonucu alabilelim. Aksi takdirde istemediğimiz şeyler olabilir.
E, mesela sapsarı bir saç yaptıracağız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Şöyle e, sarı saç,
Yanma durumu çünkü çok e, aşikar oluyor bazen renk geçişlerinde falan böyle.
evet şöyle söyleyeyim Büşra Hanım, sarı saç aslında birçok kadının yaptırmak istediği e, ama e, cesaret edemediği diyelim.
Cesaret edemediği.
Tabii sarı saç herkese yakışır mı? Tabii ki yakışmaz. Özellikle koyu tenli bayanlarda biliyorsunuz pek iyi olmayabiliyor. E, yorgun yüzlerde pek tavsiye etmiyoruz özellikle. Çünkü biraz fazla makyaj gerektiriyor sarı saç. Bunda şöyle bir faktör var. E, aslında ille de sarı saç istiyorum diyenler olabiliyor. Çok karşılaşıyoruz. Bunda da daha e, sarı, yoğun sarıdan ziyade baby light, face light tarzında e, farklı uygulamalarımız var. Bunları tavsiye edebiliyoruz. Daha az sarılar gibi. Yoksa koyu tenli, e, koyu tenli insanların da elbette sarı saç yapmaya hakkı var.
Evet.
Değil mi?
E, aslında onları ombre de yapabilirler değil mi?
Ombre, baby light, face light daha böyle ışıltılı sarılar gibi o şekilde de değerlendirebiliriz.
Evet. Peki evde saçlarımız için ne gibi bakımlar yapabiliriz?
Ee, evet, şu dönemde aslında pek mümkün. Malum hepimiz birçok vaktimizi evde geçiriyoruz. Ee, birçok e, bayan aslında bunu biliyor. Evimizde muhakkak güvendiğimiz aktardan alınmış olan yağlar var. Ee, badem yağları, zeytinyağı. Tabii bunların gerçekten iyi olması lazım.
Bunu kullanabilirler, temiz saça uygulayabilirler. Ve birçoğumuzun bilmediği aslında çok e, mucizevi bir olay var. E, sirke var. Çok önemli, çok tavsiye ediyoruz.
Kokuyor o da ya.
Sirke kokuyor ama şöyle, e, kendi salonumuza da uyguluyoruz.
<laughs>
Bunu gerçekten tavsiye ediyoruz. Çok bilinen bir şey değil. Biz mümkün mertebe bunu e, müşterilerimize anlatmaya çalışıyoruz. Sirke e, saçı gerçekten çok böyle tabiri caizse bakır teli gibi sıkılaştıran bir olay aslında. E, bunun yanı sıra şöyle, özellikle de sarı saçlarda tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz daha çok e, deforme olur sarı saç, cıpranık olur. Bunun önüne geçmek için e, bayanlara özellikle tavsiye ediyorum. Sirke bakımını kullanabilirler evde.
Nasıl yapılması gerekiyor sirke bakımı?
Evet, aslında en önemlisi nasıl yapılması gerektiği. Saçı şampuanladıktan sonra nemini bir havluyla çok güzel bir şekilde alıyoruz. Saçtan su damlamayacak şekilde. Nemi alınmış bir saça uyguluyoruz.
Yani şampuanlandı, yıkandı, durulandı saç.
Tabii ki temiz saça, e, şey, e, duş esnasında yapılan bir bakım genelde. Zaten çok kısa sürer, beş dakika. Saçın boy ve uçlarına uyguluyoruz. Diplerine de gelebilir, sıkıntı yok. Saç diplerine de gelebilir. Hatta şöyle, e, kadınlar genelde sirkeyi böyle bulaşıkta bile kullanırlar, parlak yapsın diye.
Tabii tabii, her şeye aynen.
Evet, bunu bilirler e, kadınlar. Saçta da mükemmel bir parlaklık e, kazandırır sirke. Özellikle de hırpalanmış saçlarda tavsiye ediyoruz. Çünkü saçı gerçekten böyle çok ciddi anlamda bir bakır teli kadar kuvvetli yapar. Sıkılaştırıcı özelliği var.
Parlaklaştırıyor mu peki?
Muhakkak. En önemli özelliği aslında
Yani hani şunu biliyoruz mesela işte cam silerken işte kullanılırsa işte yağmur suyu tutmaz diye bilinir. İşte parlatır, ee, birçok özelliği var aslında sirke aslında elimizin altındaki bir durum ama şimdi saça uygulanınca o kokusu falan
aynen öyle, evet. Evet. Kokusu hiç şey değil aslında çünkü yok, hayır, şampuan olduğu zaman etkisini tamamen yitirmiş olur.
sonrasında yine sabunlayabiliriz değil mi? Aa,
Akabinde e, kullandığımız herhangi bir krem veya bakım kremini uyguladığımız zaman genelde zaten kozmetikler biraz kokulu oldukları için, parfümlü olduğu için o kokudan arınıyor.
saç kremi kullanabiliriz onun üzerine.
Tabii ondan dolayı e, korkmalarına hiç gerek yok çünkü kalıcı bir kokusu yok. İlk başta rahatsız eder elbette.
Evet. Kaynak yapılırken peki nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Kaynak e, çok güzel, mucizevi bir sistem. E, çok kısa bir sürede, iki saat gibi bir sürede Rapunzel gibi uzun saçlara sahip olabiliyoruz kaynakta.
Bakımı zor mu peki?
Biraz evet, normal bir saça göre biraz meşakkatli olur. Taraması, kurutması, yıkarken biraz zor olur. Daha dikkat etmek lazım. Bir de onun yapım aşaması var. Aslında o da çok önemli. Kaynak yapılacak saçın takılacak saçla muhakkak uyumlu olması lazım. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim. Kalın telli bir saça ince telli bir kaynak eğer takarsak uyumsuzluk olacaktır ve saçın dolaşmasına ve karışmasına sebep olacaktır. Buna dikkat etmek lazım. Özellikle de e, bu yönde tavsiyelerim olacaktır. Eğer ince telli bir saça kalın telli bir kaynak takarsak bir uyumsuzluk olur. Aynı şekilde e, tersi olarak düşünelim. Ve bunda saç kalitesi de çok önemli. E, İyi bir saç takıldığı zaman ortalama kullanım süresi iki buçuk üç aydır. Ama e, kalitesi düşük olan bir saç tercih edersek bir ay içinde onu yenilemek gerekir. Bu da e, biraz daha maliyet arttırıcı olacaktır.
Tararken falan değil mi? Sıkıntı e, yaşanabiliyor.
Kesinlikle hiçbir sıkıntısı yok Büşra Hanım. Şöyle söyleyeyim. Normal onun özel tarakları vardır. Daha geniş dişli, geniş ağızlı. Onlarla taramak lazım. Biz zaten müşterilerimize ondan muhakkak veriyoruz. Şampuanlarken dikkat etmek lazım. Saçı karıştırmamak adına. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
E, peki bunları çıkarttırmak istersek?
Şöyle çıkarması daha zahmetsiz aslında. Şöyle e, karışmamışsa eğer, bu yıkamaya falan dikkat edilmişse ya da saç kaliteli ise hiçbir problem olmuyor. Yani kimisi korkuyor aslında kaynak saçı yıpratır mı diye. Eğer iyi bir sistemde takılırsa kesinlikle yıpranma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır.
Evet. E, Veysel Bey, sizi tanıdığımıza memnun olduk. İnşallah en kısa sürede yine sizi burada görmek isteriz.
İnşallah.
E, hatta işte bize tarif edebilirsiniz, gösterebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Böyle daha güzel olur. E, en yakın zamanda yine sizi bekliyor olacağız.
İnşallah Büşra Hanım.